Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar. Herkese iyi bayramlar. <laughs> Gel kanki gel.
Şey değil, şeker almaya geldim.
Ay, şeker oraya koydum ben ya.
Tek.
<laughs> Geldiler mi?
Ben gel.
Ha.
Bu ne lan?
Kanki pisliği yaktım ya etraftan. Kazları çekiyorum işte her zamanki gibi.
Bayramlıkları <laughs> giymemişsin.
<laughs> Yanlış etmişim değil mi? Bayramlıkları giymem lazımdı. Burada da ateşi yaktım arkadaşlar. Bu arkadaşımız da mister Sezer.
Hayırlı bayramlar herkese.
Ya iyi bayramlar. Ee, şimdi yeni bir kümes yaptım arkadaşlar. Burada bak. Mavi brandalı lüküs kümesimiz. Değil mi Sezer'cim?
Evet, çok güzel oldu. Ellerinize sağlık Sinan Bey.
Çok lüküs. Tabii tabii. Kendimi biraz öveyim mi?
Evet.
Tek başıma yaptım ben bunu. <laughs>
Onu diyorum işte, maşallah güzel. Her şey daha güzel olacak inşallah.
Evet. Ondan sonra arkadaşlar ee, şimdi bir kaz yavrularını önce çıkaralım ya. Biraz gezinsinler yavrularım benim. Bakın bunlar bayağı büyüdüler arkadaşlar. Oo, rüzgar da çok var bugün. Bakın arkadaşlar bulanık moda geçmiş. Önceki üç yavrumuz büyüdüler. Şimdi diğer yavrularımın yanına gideyim. Onlara bir getireyim. Bayram günü hayvanlarım biraz mutlu olsun. Değil mi Sezer'cim? Bayram günü hayvanlarımız mutlu olması lazım. Tabii, evet. Tabii tabii. Burada da bizim minnaklarımız var. Gel bakalım minnak. Gel bakalım. Hadi bakalım. Gel minnak minnak. Gel. Gel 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 gel. Gel benim minnak minnak yavrularım benim. Benim minnak yavrularım gel gel gel. Benim minnak minnak minnak. Gel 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 gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Gel minnak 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 minnak. Hayır siz değil lan. Gel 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 gel. Gel minnak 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 minnak. Gel. Gel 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 gel. Siz geçin hadi. Hadi bakayım geçin yavrum. Gel. Gel gel gel. Onları çıkarmıyorum, onları çıkarmıyorum. Git. Duydunuz küçükleri hemen saldırıyorsunuz ha. Hih. Evet. Minnaklarımız çıktı. Değil mi siz işim?
Evet.
Çıkarmak gerekiyor muydu bunları?
Evet.
Tamam. Ben şimdi kümesi göstereceğim.
Otla, onu orada mı otlayacaklar?
Bunlar burada otlasınlar.
Tamam. Evet. Merak ettim de sadece tamam. Bu ya ot var ya.
Ha. <laughs> Bayağı ot var değil mi? Acayip vardı.
Şimdi arkadaşlar bir de yavrularımıza bakalım değil mi? Ne kadar fark etmişler. Bir görelim bakayım. Şu zoom'u çok almışız biz bunda. Heh, zoom'u düşürelim. Burada da bizim minik civcivlerimiz var. Arkadaşlar bu arada nasıl söyleyeyim? Bakın kedi yaralamış. Gördüğünüz gibi şurada. Dur şöyle geçeyim. Şurada bakın arkadaşlar. Kedi bayağı yaralamış hayvanı. Evet şurada. Nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Şu alta gizlenmiş şuraya. Kapattım ben gerçi ama pençesini takıp. Oo, civcivler de yiyorlar. Gel. Hayır. Ana. Civcivler de yiyorlar. Ay gel buraya. Dur. Ana civcivler de yiyor onu la. Yam yam bu civcivler ya. Nerede o ya? Aa. Her yer kan olmuş ya. Kaç tane yavruyu yaralamış bu kedi ya. Abo. Nereye kayboldu? Yazık ya. Tüh. Yaralamış arkadaşlar bir civciv kedi. Hatta bir iki tane var diye biliyorum ben. Hayvanlar da kan görünce başlıyorlar yemeye. Yam yam zaten bu civciv tavuk kısmı. Da nereye kayboldu o? Onu bulamıyorum. Bir bulabilsem. Abi bu civciv kısmı da tam bir yam yam ya. Allah Allah nasıl yemişler ya. Hayret bir şey. Nereye gitti o ya? Yavrum seni korumak için geliyorum. Seni korumak. Nereye kayboluyorsun? Oradan bakayım. Orada. Heh, şimdi bakalım. Nerede? Ha burada burada burada. Burada burada. Bakın arkadaşlar. Bunu alacağız buradan. Biraz bunu bakacağız. Kümesi yaptık arkadaşlar. İş işten geçti. Şurayı kapattık ama hayvanlarımızı yaraladık tabii. Bu hayvan da yaşamaz gibi geliyor bana. Yavrum ya. Bir bakacağız şimdi. Ne kadar. Şuraya bir sabitleyeyim ben bunu.
Dur yavrum, dur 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 güzelim dur. Dur bakayım, şuraya bakacağım dur. Boynuna bakacağım dur.
Ben Şemsi... Ben Şemsettin'i diyorum. Şemsettin hakkında konuşmuyor.
Dur dur dur. Boynuna bakacağım dur.
Şemsettin ha sol bacıyı sokmuyor ya. Gaza bile basmıyor la bir yere.
İş, sen yaşamazsın ama yine de yaşatmak için elimizden geleni yapacağız.
Ben dedim ki ben, ben de bacayı rahatsız diye basmıyor sandım. Dedim oğlum meğerse yakıtlanmış la.
Senin için.
Vallahi hiç.
Oraya bir ilaç tedavi uygulayacağız arkadaşlar.
Vallahi araba normalde dedim bir de beni aradı.
Çünkü başka yolu yok. Bu hayvanı bunlar canlı canlı yerler. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama
Ya diyemedi. Arabada Şemsettin'in arabası dedi ki bu koltuklar dedim aldığında temiz miydi dedim.
bakın arkadaşlar boynunun altına. Kedi yapmış arkadaşlar bunu. Kedi yapınca da doğal olarak ee, hayvanlar maalesef
Çapağı dedim bak böyle gri giymiş. Oğlum dedim böyle giymedim en sondan bir giymişsin lan dedim. Ya koltukların haline baksana dedim. Hep
yemeye başlıyorlar. Neyse ki orada ikinci bir kümesimiz var. Oraya ayıracağım bunu. Yemini suyunu ayrı bir koyacağım.
Ya arabadaki şeyi yıkattırmış.
Bu öyle deneyeceğiz bakalım.
Benim paspasla. Tamam mı? Şey var lan, kağıt var. Şey, yıkamayı yedi yedekleri aldım mı? Ama koltuklar ne çıkmış ya? Vallahi. Bir de şarap, şarap ne oraya? Bak az önce, az önce şeye şey yaptı ya. Bu
Neyse arkadaşlar. Kedinin yaralaması sonucu hayvanı hani canlı canlı yemeye başlıyorlarmış ki belki kurtarırız umuduyla. Şurada kapalı alana koydum onu. Orası da boklamışlar ama hep yapacak bir şey yok. En azından kurtarabildiğimiz birkaç tane yavru var arkadaşlar böyle kanadından sırtından yaraladığı. Tam şurada bakın, burayı kapattım. Şurayı. Tabii iş işten geçmiş oldu. Yan taraftaki adam da bağırıyor şu an. Onun kedileri olduğu için. Sanki kendi kedileri yapmamış gibi. Doğal olarak böyle bir sorunla karşılaştık. Ya illaki ölümler olacak hani nasibiymiş diyorsunuz ama keşke kedi yeseydi. Dün de bir tane öldü, burada toprağa gömdüm. Hani kedi yeseydi de şey olmasaydı bari, çöp olmasaydı.
Rızık önüne geçilemez biliyorsunuz. Onun rızkı da oradanmış diye düşünürdüm ama çekememiş tellerden. Öncekilerde Allah'a şükürler olsun şöyle bir sorunum olmadı. Gördüğünüz gibi burada bu daha geniş bir delik ama kenarını şu şekilde kapatmıştım. Orada sadece küçük kapatmıştım ama küçük bir kısmı kalmıştı. Orayı görmemişim yani, dalgınlığıma gelmiş. Orada da kedi pusuya kurup kurup hayvanları yaralamış. Buradaki yavrularımız da yirmi iki tane diyebiliyorum. yirmi iki tane. yirmi altı idi arkadaşlar. dört tane kaybımız oldu. Ama netice itibariyle de çoğunu kurtarmış olduk. Ve horoz ve tavuklar burada. Çoğu da horoz gibi gördüğünüz gibi. Yani ben on iki tane tavuk saydım. Artık doğru mu saydım, yanlış mı saydım onu bilmiyorum. Büyüdüklerinde daha da belirginleşiyor. Şu an gördüğüm göze gelen hep horoz bakın arkadaşlar. Şu horoz, şu horoz, şu horoz, şu horoz, şu horoz, şu horoz, şu horoz. Arkada var horoz, giden horoz. Diğerleri de tavuk. Ha, bir de şurada köşede yatıyor. Sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu da horoz. on. Evet, on, on on bir tane horoz var arkadaşlar. Neredeyse yarı yarıya. Olsun, sıkıntı değil. Denizli horozumuzdan zaten renklerinden belli. Denizli horozumuzdan. Bir de silver horozumuz vardı bizim. Bu arada bir tavuğumuz daha geldi arkadaşlar. Bakın şurada. Bu tavuk da şey, ee, nasıl diyeyim? Blue One Tetta. Ama bayağı bir iri bir tavuk. Bütün tavukların lideri oldu. Hepsini dövüyor. Bayağı saldırgan bir tavuk. Ve bizim, benim en sevdiğim minnaklar. Benim minnaklarım. Bunlar beni bırakmıyor arkadaşlar. Değil mi minnaklarım benim? Anam minnak yavrularım benim. Anam. Anam mini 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 minnak. Anam. Minnak yavrularım bunlar ya. Bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar böyle otu seven, otsuz yapamayan hayvanlar. Sezer! Ha! Burada da etraftaki pislikleri yaktık. Şunlara bir çağırayım bakın arkadaşlar nasıl koşacaklar şimdi. Gel minnak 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 anam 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 minnak minnak minnak. <laughs> Minnak yavrularım benim. Şu ateşi de körükleyeyim de tamamen gitsin.
İyice yansın. Bayağı bir etraftan rüzgar da çok arkadaşlar. Doğal olarak şey de oluyor. Nasıl söyleyeyim? Etraf hep poşetler de geliyor. Tabii diğerleri çoğunluğu benim buradaki pislikler ama. Burayı çıkarmayacağım diyorum arkadaşlar. Şimdi yavrular yeşili sevdiği için e doğal olarak da mecburen çıkarmak zorunda kalıyorum. O yüzden de ot kalmıyor. Zaten yağmur da fazla yağmadı. Şu iki gündür bir az bir şey yağdı ama onları da yani o yağmurun da pek de şey olmadı. Ancak şu var, hemen otlar büyüme ihtimali yüksek oluyor. Yağmur geldiği zaman. Yağmur yağmazsa hiçbir şekilde büyümüyor. Muhtemelen de e, bunlar biraz daha ilerlesin boyları falan. Biraz daha büyüsünler. Hani diğerlerden, diğerlerinden kendilerini koruma moduna girsinler. Ondan sonra zaten şey yapacağım. E, artık ayrı tutmayacağım. Diğer kazlarla beraber kalacaklar yani. Erkek hiçbir şey yapmadığı için pek sorun olmuyor. Erkek hatta koruyor ama işte diğerleri kendi öz yavrusu olduğu için e, doğal olarak da karışamıyor. Onlar da şu an ailecek oradalar. Ama üçü de erkek gibi geliyor arkadaşlar o yavruların. Bunlarda da iki tane dişi seziyorum ama bilmiyorum. iki veya üç tane dişi seziyorum. Artık büyüsünler de bakalım, bakacağız. Göreceğiz. Ne olacak, ne gidecek. Bakın bu mesela dişi arkadaşlar. Nereye gitti o? Ha, burada. Bunun ben dişi olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra şunun da dişi olduğunu düşünüyorum. Ha bunun. Şu Çinlerden birinin de dişi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu Çin kazının. Belki ikisi de olabilir dişi. Çünkü Çin kazlarının boyun, boyunları uzun olduğu için e, anlaşılamıyor. Ama şu beyazlar ve alalar erkek olduğu kesin arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım, daha tam kesin bir şey de söyleyemiyorum şimdi. Hani değişkenlik gösteriyor bazen. Yanılabiliyorum ben de. Ama ben şu Çin kazının kesinlikle dişi olduğuna emin gibiyim. Neyse, fazla da bir şey yapmayayım. Bakalım büyüdük, büyüdükçe göreceğiz. Şu aradakinin kesinlikle şey. Şu arkadaşlar bu. Bu kesinlikle dişi. Kesinlikle dişi arkadaşlar. Bu giden. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Destek vermek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.